Kheyper TV'den merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Efe Çelik, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Free Fire oynuyorum. Yeni güncelleme geldi, onu göstermek için bir video çekmek istedim. Cristiano Ronaldo ile anlaşma yaptılar ve Free Fire'a Ronaldo geldi. Ronaldo karakteri tabi ben almadım. Bu oyuna para yüklemeyi tercih etmiyorum. Size göstereyim hemen karakterleri. Değiştir diyelim şuradan. CR7. Gördüğünüz gibi. Kozmik bilmem ne avcısı seti. Arkadaşlar eğer Ronaldo'yu almamı istiyorsanız yorumlara yazın. Alabilirim çünkü ucuz da bir elmas desen olur diyor. Ama ben bu oyuna para yüklemeyi düşünmüyorum dediğim gibi. Karakterim bu. Elimde Krono yani Cristiano Ronaldo setinden pala var. Bir de tavam var. Birkaç gün daha oynarsam motosiklet verecek Krono. O da iyi olur. Bugün ya da öbür gün yeni telefonum gelecek. PUBG Mobile'e başlamayı düşünüyorum. İstediğiniz oyunları yoruma yazabilirsiniz. Şimdi ben bir maça geçeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, kozmik yarışçı modundayız. Ama takım arkadaşım beni terk etti. Kendi internetimi kullanıyorum. Çünkü evin internetini kullanamam şu an. Acaba niye? Niye atlamadı benim şeyim? Tekim. %80 öleceğim. Biraz tek başıma takılacağım. Yani tek başıma derken insanlara gözükmeden. Bu arada ön koltukta da olsam arka koltukta da olsam aynı bu şekilde düşeceğiz. Suya düşmek istemiyorum. Modu beğendiyseniz yoruma yazabilirsiniz. Ben çok beğendim bu modu. Böyle oyunlara yeni modların gelmesi gerekiyor. PUBG Mobile gibi. Yani PUBG Mobile sürekli bir şey modu getiriyor. Zombi modu, şu modu, bu modu. Free Fire bildiğimiz gibi PUBG, yani ben öyle biliyorum. PUBG Mobile'den eski diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam 2017 yılında çıktı. PUBG Mobile'de 2018 bilmem kaç ayında çıktı. Yalnız suya düşmeyelim dedim de suyun tam ortasına düştüm ya. Şöyle koltuğu değiştirelim. Çok güzel.
Oy, o ne? Loot'umuzu böyle yapıyoruz. Öldürdüğümüz insanların loot'unu alabiliyoruz. Arka koltukta bir kişinin alması gerekiyor. Evet, orada adam var. Şöyle bir kaçmam gerek. Kesin beni gördüler ama. Alan tam dibimizdeymiş, şansa bak. Modu beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Böyle kayıttayken biraz kasıyor, kusura bakmayın. Oynarken kasmıyor. Normalde oynarken FPS'imi iyi alıyorum. Yalnız böyle yerlere geldim de hiç bilmiyorum ya. Daha çok Free Fire gelmesini istiyorsanız yorumları göreyim. Mermi falan yalnız iyi bulduk. Ön koltukta aracı kullanabiliyorsun. Seviye 4. Yok artık. Ne oluyor lan? Dandik bir paketten Messi mi? Şimdi onun videosunu koymakla uğraşamayacağım için konuyu kapatıyorum. Yalnız başka bir şey sesi var gibime geldi. Ben böyle kaça kaça oynarım. Şöyle bir koltuk değiştireyim. Göstereyim. 510 mermimiz olmuş. M249 mu ne bu? Böyle mermi silah da değiştirebiliyoruz. Bu da bomba atar gibi bir şey. Oha, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Korktum ya. Şöyle tekrar ön koltuğa geçelim. Hazır kimse yokken biraz loot yapalım. Turbomuz da varmış. Onu kaçarken kullanırız. Çünkü herkes iki kişi, ben tek. Kozmik yarışçı modunda tek başımayım. Biraz garip. Orada birisi var. Gitmeli miyim oraya? Kaçıyorum. Kaç. <laughs> Bu nasıl bir korkudur? Gelme. 8 tane roket mermimiz var. Yalnız ben ona şey yapmadım. O niye benim üstüme geldi?
Şu mermi taramalı mermisi mi? Yo, şey mermisiymiş, roket. Danger hala var. Bu oyunu beğeniyorum ama mekanikleri biraz kötü. Böyle PUBG Mobile gibi biraz seri oynayamıyorsun. Sağa sola bakarken bile zorlanabiliyorsun bu oyunda. Ama dediğim gibi en eski Battle Royale oyunlarından olduğu için saygı duymak lazım bu oyuna. Arkada da adam var. Yalnız çok temiz loot yaptım ha. İki kişi olsak bu kadar loot yapamazdım. Neredeler? Oo! Alır mıyım? Yalnız nereye gitti roket de ya? Dağlara taşlara uçtu. Kaçıyorum. Yapacak bir şey yok. Peşimde hala. Ama mod çok güzel olmuş. Şöyle seyredelim uzaktan. Ya video olduğu için kasıyor. Çalabilir miyim sizce? Yalnız iyi kaldık sona ha. Aracıma ateş ediyorlar. Kaç kaç. Neredesin? Tamam gel. Aa, çok pis sıktı. Yalnız öleceğim. Onun için bir yer bulmam lazım. Aracın canı da fullendi tekrardan. Şöyle yetişmedi. Ya ha, neyse tamam. Hasar verebildim. Koltuk değiştir. Abi dur. Dur. Ölme, ölme, ölme. Allah'ını seviyorsan ölme. Tamam. Leşimizi aldık. Aldık mı aldık kardeş. Kimse hiçbir şey demesin. Bu da beleşten beni aldı. Üç leşi varmış. Nasıl üç leş aldıysa artık iki kişiler ama alabilirler. Şimdi bir de normal Bermuda oynayacağım. Hemen beklemede kalın.